Bir tane kız arkadaşımdan sadece kızlardan oluşan bir sunucu yaratmasını istedim. Ve bu sunucuda voice chat var. Yani sesli bir şekilde konuşabiliyoruz.
Sen kaç yaşındasın?
Ben mi? Sana ne lan yarra?
Şimdi sunucuya girdik. Oğlum benim karaktere bak, patlak gibi amına. Sesim onlara gidiyor. O yüzden kız gibi konuşmam lazım ama nasıl konuşacağım bilmiyorum. Oğlum bu etraf ne lan böyle kardeş? Oğlum başı yiyin lan. Oğlum bu insanlar nerede lan? Biri yanıma gel dedi. Geleyim bebeğim. Ananı avradını sattım. Benim ismim Patlak Zeyno. Oğlum benim sesim kız gibi gitmesi lazım. Nasıl yapacağım? Dur bekle, çalışmadım. Bekle bekle. Allah kahretsin, beni görmesinler. Oğlum bunların tipi ne la kardeş? Şunların başı iyi la babacan. Oğlum bura ne lan, krallık mı lan kardeş? Ananı avradını, benim buradan oraya sesim gidiyor mu lan acaba? Gitmiyordur bence, neyse. Oğlum benim kız gibi konuşmam lazım lan.
Merhaba, nasılsın? İyiyim ben de meme. Merhaba, nasılsın?
Efendim.
Bana bir şeyler atar mısın?
Sen kaç yaşındasın?
Ben mi? Sana ne lan yarra?
Ne diyorsun sen ya?
Bir şey demiyorum, bir şey demiyorum. Tamam, tamam. Bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum.
Oğlum bunlar ne kadar nankör cimri insanlardan, bir şey istedik alt tarafı. Dur bakayım gideyim de azıcık dileneyim. Yine bu Melisa. Ne yapıyor?
Melisa kapıyı aç.
Siktir lan.
Melisa kapıyı aç lütfen. Ben yeni geldim bebek. Nereye gidiyorsun? Köpek.
Kapıyı da kapattılar. Ben nereden gireceğim? Dur bakayım şu arkadan bir yerden zıplayayım atlayayım. Ha burada giriş varmış zaten oğlum, sıkıntı yok. Dur bakayım bir de gideyim şu kızla sosyalleşeyim. Ne kadar güzel lan, kızlarla sosyalleşiyorum. Aa, Tinder gibi.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Beni evine alır mısın?
Gel sana ev ayarlayayım istersen.
Olur, ayarla.
Gel benimle.
Tamam geliyorum, bir saniye.
Ananı avradı bunlar da. Hop zıng zıng işi koydum tık. Ananı avradını chatte gözüktü. <gasps> Abo. Efendim. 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 Nasıl konuşacağımı unuttum.
Efendim.
Bir şey mi aldın?
Yo, ne alakası var?
Siktir lan.
Sen video çekmek için gelecek kızsın.
Evet o benim. Hoş buldum.
Sen istiyorsan sana bir ev ayarlayabilirim.
Teşekkür ederim.
Senin ismin ne?
Benim ismim mi? Patlak Zeyno.
Anlıyorum. Garip. Neyse. Hadi gel sana ev yapalım.
Tamam geliyorum, arkandayım hadi.
Oğlum ben az daha böyle konuşursam gangren olacağım. Boğaz fıtık hepsi olacak.
Wow, bu ev benim mi? Wow, teşekkür ederim. Bu ne, dildo mu? Şaka yaptım ya, şaka. Neyse hadi görüşürüz, artık yeni evim var.
Lan boğazım çok kötü olmaya başladı. Oğlum bunlar ne lan? Yemek lan. Bunları nasıl çalıyoruz? Şöyle kırsam bunları gelir mi? Ananı avradını satayım. Enayi yeme. Çök kardeş çök. Tamam baba seti de giydi. 10 numara oldum kardeşim. Sıkıntı yok.
Senden erkek sesi mi çıktı?
Yo, ne alakası var?
Kaydım var, bekle.
10 numara oldum kardeşim. Sıkıntı yok.
Ha o benim kardeşim ya, sıkıntı yok. Azıcık bilgisayara geçti de.
Neyse tamam. Ben yemek yiyip geliyorum, sonra takılalım.
Tamam bay, teşekkür ederim. Ah be. Neyse ben azıcık gideyim.
Bu ne amına? Oğlum bu sunucuda başka insan yok mu amına? Sadece bunlar mı var? Aferin lan kıza, iyi sunucu yapmış ha. Oğlum bir şey diyeceğim. Babanın tip de tip ha. Yemin ediyorum tam patlak Zeyno ama. Neyse gideyim de bir maden yapayım.
Abi.
Ne abisi be?
CT operasyonunda mısın?
Oğlum sana bir şey diyeyim mi? Sat komandosu gibiyim şu anda. Operasyonun en önemli kısmındayım.
CT bu isim ne?
İsim mi? Patlak Zeyno.
Allah belanı versin senin.
Sen neden geldin buraya oğlum? Sunucu erkekler giremez. Çık lan, çık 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 çık. Lan sen game moddasın.
Oğlum sunucu benim, gerizekalı. Sıla ile beraber yaptık.
Neyse baba hiç öyle bu ufaktan bir şeyler var bakayım, o kadar atmışsan.
Allah seni mi kıracağım?
Vay vay vay. Taşaktan yürüyemiyor ha kardeş. <gasps> Galiba bu sefer yarra yedik. Aha soru işaretleri geldi. Harbiden yarra yedik. Bir yerden buldum, geri koyuyorum şimdi. Çaresizlik böyle bir şey. Neyse Mert kardeş adamsın, hadi Allah'a emanetsin.
Seni duydum.
Allah seni belanı ver. Hasan Hanım. Dur dur dur, hayır dur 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 dur, hayır hayır, beni ispiyonlayamazsın, beni ispiyonlamayacaksın, dur, hayır hayır gel buraya, beni ispiyonlamana izin veremem, gebereceksin, hayır hayır, beni ispiyonlayacağım biliyorum. Oğlum bak vallahi sosyal deney yapıyoruz, sosyal deney, beni ispiyonlama lan ne olur lan.
Ama yaptığın ayıp, sunucuya sadece kızlar girebilir.
Oğlum ben zaten kızım, benim sesim kalın bak. Normalde ben kızım. <laughs> Padikür padikür. O zaman demenin vakti geldi. Asena o kadar riski neden aldın biliyor musun?
Neden aldın?
Ben senden hoşlanıyorum ve senden ayrılamam. Bu sunucuda olduğunu öğrendim. O yüzden bu sunucuya gizlice sızdım.
Siktir lan oradan.
İşte bana vurmayacaktın. Lan köpek! <gasps> Yine chatte gözüktü. Allah bu chatin belasını versin. Aa yine soru işareti attılar. Yavaş yavaş şüpheler üstümüze çekiyoruz. Yakında boku yiyeceğiz, anlaşıldı. La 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 la.
Neden onu öldürdün?
VS atmak istedi o yüzden. Bomba patladı. Oh my god, koşun koşun.
Oğlum bura ne tehlikeli ne riskli bir yer lan. 2 dakika özüme dönemiyorum. İki erkek sesiyle konuşayım diyorum. Bir yerden fırtlıyorlar bir anda. Oğlum bu ev kiminden acaba? Artık benim sıkıntı yok. Baba benim bir şeyler çalmam lazım. Oğlum ben 01 izlemiş adamım. Bir şeylere tık koymam lazım. Bu ne lan? Selamun aleyküm fıttırcık. Ne diyor? Kezban suyunun papağanı. Lan Kezban'ın da papağanı da şimdi. Oha tek yedi. Allah kahretsin. Vallahi ben ya...
Hoş geldin.
Erkek olduğunu biliyorum mu? Nereden biliyorsun? Senden hoşlanıyorum, video çekme gireceğini biliyordum. <laughs> Kezban. Kezban da isim olur ama. Mikrofonun var mı fındık? Konuşalım ya, bir sıkıntı yok.
Ceyto abi.
Allah senin belanı versin.
Abi.
Lan abim abi yok, sen nereden biliyorsun buraya geleceğimi?
Abi Allah çarpsın Mert söyledi abi, yemin ediyorum sana.
Lan Mert'ini sik. Oğlum sus lan. Oğlum benim amım var lan benim. Kezban Su ismini çok düşündün mü?
Abi sen Patlak Zeyno ismini çok düşündün mü? Abi.
Abini sik. Abisinin piçoz gülü be, sıkıntı yok, tanıdıklar varmış. Oğlum o ne lan, kaplumbağa toplantısı mı?
Bilmiyorum ki, galiba o yeni gelen kız erkek.
Merhaba. Merhaba, merhaba. Bir şeydi, şikayetim var.
Efendim.
Bu Asena sunucuya erkek sokmuş.
Ne alaka?
Vallahi erkek sokmuş.
Ya sen ne anlatıyorsun? Bu zaten erkek. İnanmayın şuna ya.
Öyle mi, emin misin? Gelin bak şurada. Şu Kezban erkek ve Asena sokmuş, öyle diyor. Gelin benimle, gel gel gel. Ama bak burada durun, yukarıyı dinleyin, tamam mı sadece bekle. Merhaba.
Abi sana bir şey diyeyim mi abi?
Ne efendim?
Oo, sesine ne olmuş abi ama?
Ya gördünüz mü?
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Lan kardeşimi öldürüyorlar. Lan bırakın lan kardeşim.
Asena hani erkek almıyorduk kanka?
Ya kanka ben almadım ki.
Kolay gelsin.
Oğlum bunlar ne cimri, ne yamyam, ne vahşi insanlar lan. Oğlum bunlarla aynı ortamda 2 dakika durmam ha. Oğlum kardeşimi öldürdüler lan. İntikamını alacağım lan. Bekleyin lan siz. Beyler selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam.
Beyler size bir sunucu atıyorum, girin o sunucuya. Kardeşimizin intikamını alacağım. Beyler selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Beyler.
Oy oy.
Beyler. Hücum!
Allah.
Melisa selamun aleyküm.
Ne oldu ya?
Bak ben erkeğim. Selamun aleyküm. Oğlum ne oluyor lan? Gel lan gel.
Gelme, yapma, dur.
Melisa hop. Gelin lan hepiniz gelin lan.
Hanımefendi gel, öldün öldün öldün.
Döşe lan TNT, döşe döşe koy oğlum her yere koy. Koy lan koy.
Babalar sözünü tutar.
Ekrandaki resme tıklayarak 10 numara bir videoyu izleyebilirsin kardeşim. Hadi ekrandaki resme tıkla be.